Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Kaldığımız yerden FIFA 21 Volta Futbol'a devam ediyoruz. Geçen bölümlerde hatırlarsınız Milano Sydney bitirmiştik. Şimdi de sırada son Dubai'den önceki son durağımız Paris sokakları. Hızlıca Paris'e geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada geçen bölümden sonra ben biraz mücadele tarafına girdim ve orada biraz maçlar yaparak hem seviyemi arttırmak için hem de biraz daha takımı güçlendirmek için bazı oyuncular aldık. Bunlardan bir iki tanesi biraz sonra göstereceğim. Sürpriz bir isim var. Takımı biraz güçlendirdim arkadaşlar. Çünkü Dubai'de bize muhtemelen lazım olacak. Çünkü takımımız çok güçsüzdü.
Hey, Lisa.
Hey, good to see you. How's it going?
Yeah, pretty good. Been traveling a lot lately.
Yeah, I heard you were in Sao Paulo. Now you're back in Paris. What's next? Dubai?
You've been talking to B.
And you're looking for a game.
Yeah, we are. Looks like your team's as good as you.
That's how we play in Paris.
Guys, this is Lisa Freestyle.
Hey.
Hola. Hey.
We got some skills too, you know.
Is that a challenge? The confidence suits you. Are you ready to play or you need to warm up?
Normalde ben maça çıkardım ama biraz antrenman yapmam gerekebilir. Evet, yine ufak bir top kontrolü antrenmanı var. Bence yapalım. Ondan sonra da hızlıca maçımıza geçelim arkadaşlar. Neymiş bakalım bu? Beceri hareketleri antrenmanı. Olabildiğince çok, çok sayıda farklı beceri hareketi yap. İpucu basit beceri hareketleri yapmayı dene. LB ile zaten yapıyoruz. Falan. Onlar demiş. Tamam, her zaman bildiğimiz şeyler. Devam edelim. Bence mükemmel. <laughs> Evet, siyah dar kod kazandık. Devam edelim. Beceri hareketleri çaylak. Geçitten olabildiğince çok sayıda farklı beceri hareketi yap.
İşte bu. Güzel. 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 Evet, yine A ile bitirdik. Süper. Devam edelim. Örme kazak kazandık bu arada. Evet. Şu kaleye gol atmamız lazım. Şu bir. Güzel. Şu iki. Süper. Atamadım bunu. Maalesef olmadı. Süren var. Sıkıntı yok. Ulan atamadım tüh. Süper gol. Ulan beni düşürdü. Kendi kalesine gol atıyordu az daha. Olmadı. Süper. Evet, bunu da aile bitirdik. Son buydu bu. Son bir tane daha kaldı galiba. Beceri hareketleri uzman. Evet, çalmamaya çalışacağız arkadaşı.
Okay, let's see what you got now.
Süper. Olmadı. Dur. Bak, top bendeydi ama ya. Geçtim. Güzel. Lan nasıl? Yine A güzel. Ondan daha iyiydim en azından. Çok iyi olmasam da.
Güzel, devam edelim. Evet, hareketlerimizi yaptık. Şimdi hızlıca maça girelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sol ve sağ tarafında iki tane çok sağlam bir adam var. Hemen göstereyim. Soldaki <clears throat> isim Andrea Pirlo. Sağdaki solda bir tane de Kadir diye bir çocuk buldum. Bilmiyorum, tanımıyorum ben bunu ama çok sağlam seviyeleri var. Biri 92, biri 90. Bize bunlar çok çok işimize yarayacak. Başlayalım.
Allez, ça va être le moment de donner de la voix pour encourager les deux équipes. Je veux vous entendre fort, très fort.
Evet, 3'e 3 bir maç yapacağız.
Bien
Yavaş. Yerler yaş. Hop. Aa, çok ayıp.
Allez, c'est le moment de faire du bruit. Ah, ça rentre pas.
Lan. Trişka gel buraya.
Bien le bloc.
Yavaş. İşte bu. İlk golümüzü attık. Kadir'le.
Et on y retourne. Le ballon récupéré. On construit pour essayer d'égaliser. Oh, ça a failli faire but.
Lan olmadı, istediğimi yapamadım. Hayır, attırmam.
La phase de construction.
Hadi be. Olmadı.
C'est propre, ça. 60 secondes avant la mi-temps.
Hops. İstediğim gibi vuramadım. <laughs>
C'est bloqué. À 30 secondes de la pause.
Yavaş. İşte 2. Güzel bir asist daha.
Le match qui reprend. Encore 10 secondes avant la mi-temps. Allez, faut pousser pour réduire l'écart. 5, 4, 3, 2, 1. Fin de la première période et le score est de 2-0.
Evet, ilk yarı bitti. Güzel ilk yarıyı kazandık. 2-0 öndeyiz. Bakalım ikinci yarıyı süreden mi kazanacağız?
Le match reprend.
Yoksa 5-0 ya da 5'e gelebilecek miyiz?
Ça ne passe pas.
Olmadı.
Pour creuser l'écart.
Hadi be. Andre Pirlo. Efsane bir oyuncumuz. Lan lan lan, beklemiyordum onu be. Yetişemedik.
Le tir est dévié.
Hadi be. <laughs> Ulan boş kale atamadık resmen.
C'est là qu'il faut marquer, sinon l'adversaire va prendre confiance.
Atamazsınız oralardan.
Bien dévié.
Lan be, tüh. Artık bir gol atayım be.
Et dedans. 3-0. Et voilà, c'est reparti.
Yavaş olmadı.
I'm in.
Şöyle 4.
La balade, c'est la balade.
Okay, you can play.
What? You surprised?
I guess I just forgot how good you are. Give me the ball.
<laughs> Topu alayım. Ne oldu ya?
L'équipe sait qu'elle est à un but de la victoire. Encore 60 secondes dans ce match.
Al şöyle 5.
But de la victoire.
0'a karşı yeniyoruz. İşte yeni kadronun gücü. Evet. Son golü gösteriyor. Şampiyon buket şapka kazandık. Oğlum efsaneviye mi döneceğiz? Dönelim beyler. Ne diyorsunuz? Bilemedim. Dubai'de bizi ne bekliyor acaba? Yapalım ya. Çok zorlu maçlar bizi bekliyor geçsin ama bakalım. Devam edelim.
Hey, that was great the other day. Now you can tell people Paris taught you everything you know. You're always welcome here. Good luck. Hope we see you in Dubai. À la prochaine.
Evet. Paris'i tamamladık arkadaşlar. Şimdi sıradaki durağımız Dubai olacak. Bakalım büyük turnuvaya katılmak için sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet dostlar, Paris bölümünde burada tamamlıyoruz. Bir sonraki bölümde Dubai'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.